Evet, iddialar böyle yine havada uçuştu. Çelişkiler, Celal'in çelişkileri, yani Allah Allah ben öyle mi konuştum diye Şevik ailesi söylüyor. O zaman öyleydi, biz tam hatırlamıyoruz, jandarmaya sürekli bir şey var, eleştiri var.
İthamda bırakıyorlar sürekli.
Evet, yani jandarmayı zan altında bırakıyorlar. Bırakılamazlar da yani verdikleri ifade her şey ortada. Yani imzalayarak bu işi yaptıkları da ortada. Ama nedense bu kadar çok çelişkili konuşmalarını anlamıyorum. Yavuz, senin komşun Celal, birazdan konuşuruz ama. Yani benden şüphelenecekler, benim ailemden şüphelenecekler diye panik olduk. O panikle işte ben kardeşim Ramazan'a aman konuştuklarına dikkat et dedim. İşte biz de öyle çelişkili konuştuk, onları korumak için öyle yaptım diyor. Öyle mi gerçekten sence ya?
Olmaz Didem abla ya.
Ya insan bana çok mantıksız geliyor yani. Ama onlar en çok senden daha çok Ümmü tanıyor. Çünkü senden daha çok Ümmü o eve girip çıkıyor. Değil mi Ümmücüğüm? Niye böyle konuşuyor Şevik ailesi sence?
Yok. Bilmiyorum Didem abla, girip çıkma meselem konuştuğumuz dönemdeydi. Öyle bir gidip gelme samimiyetliğim yok.
Onlar diyorlar ki 10 yıldır diyor aramız zaten doğru düzgün iyi değildi diyor.
Yok.
Yani Yavuz'un babasıyla, yani Mustafa Bey'le çocukların babasıyla arası iyi ama fakat şeyle yani çocuklarla arası çok iyi değil.
Yok Didem abla.
Onlarla zaman zaman gerginlikler yaşamışlar. Yani bu kadar gerginlik yaşayan, özellikle Durane Hanım çok fazla Yavuz'dan hoşlanmıyor. Mesela Akile Hanım'dan çok fazla senin kayınvalidenden hoşlanmıyor. Sen onları daha iyi biliyorsun. Niye bu kadar çok panikler?
Yok Didem abla, görüşüyordu. Gelip gittiğinde şey yaptığında buna anlaştıkları zaman dua ediyordu. Araları bozulduğu zaman da yayında gördüğün gibi ağzından çıkan kulağı duymuyordu.
<laughs> Dua edip insan hem bir yandan dua edip bir yandan ağzından çıkan nasıl kulağa duymaz?
O öyle biri. İşte kendine sor Didem abla, öyleydi o. O kadın hep öyle, bir bize değil. Köyde zıt gittiği kişilere aynı böyle davranır. Bir bize geçerli değil.
Ama bir şey söyleyeyim. Zıt gitmediği tek kişi sensin o aileden. Biliyorsun değil mi? Farkındasın.
Yok Didem abla, değil.
Şey diyor Ümmü geliyordu bize işte çay kahve içiyorduk, ekmek yiyorduk birlikte falan diyor ama Yavuz için ya da Akile Hanım için böyle bir şey söylemiyor.
Evin önünde yaptık hocam.
Hayır, daha samimi olsu, daha samimisin derken Didem Hanım. O yüzden diyor yani sen Yavuz ve Akile'ye göre daha çok gidiyorsun oraya.
Hı hı.
Doğru mu?
Yok hocam, çok gidip gelmez nedenim şu. Evin önünde oturduk, tamam Şükriye teyze dediğimiz bayan ebeyle beraber oturduk, evlerinin önünde içtik, çay içmedik değil, ufak tefek bir şeyleri yaptık. Ama evlerinin içine ben girmedim.
Yavuz, senin aklın çok karışık. Çok karışmış senin aklın.
Yok.
Hı?
Ben de karışıklık yok Didem abla.
Dalıp dalıp gidiyorsun.
Hayır. Ben bunun söylediklerini dinliyorum da.
Ne düşünüyorsun? Birazdan Celal'i çağıracağım ama onun öncesinde başka bir şey yapacağız. Ümmü'nün anlattıklarını ve konuştuklarını duyunca kafandan bir şeyler geçti. Ne oldu?
Yok Didem abla ya ben şimdi o tarafı da düşünüyorum, bunu da düşünüyorum da ben onu düşünüyorum yani acaba olabilir mi diye de değil.
Hı. Ne olabilir mi?
Yani gidip gelmesi Şey olabilir mi, gidip gelebilir mi diye düşünüyorum da gitmez. Yani gitse bile öyle bir iki defadır, öyle sürekli değildir bak.
O konuştuğumuz dönemlerdeydi. Çünkü gönderdiği zaman Mustafa abi çağır, bir şey konuşacağız dediğinde gidip çağırıp dönüyordum Didem abla. Öyle girip oturmuşluğum veyahut da bir çay içmişliğim evlerinin içine yok.
Dur anne doğru söylemiyor mu? Yalan mı söylüyor?
Yok Didem abla.
Nasıl Celal gelsin bir daha konuşuruz ama ben şu Sedirler Caddesi'ndeki olayı çok merak ettim. Sedirler Caddesi'nin şeyi görelim. Senin yengeni Fatma Şahin'i bir canlı yayında görelim.
Ora
Fatma Hanım'ı bir görelim. Yavuz'un kardeşi Dursun'un eşi. Fatma Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Teşekkürler. Aslında sizin eşiniz bazı şeyleri biliyor.
Hayırlı yayınlar.
Siz de biliyorsunuz. Dursun Bey de biliyor ama Dursun Bey nedense ekrana çıkmak istememiş. Öyle bir tercihte bulunmuş.
iştedir belki Didem abla, bilmiyorum ama.
Yok yok çıkmak istememiş. Anlamadım yani.
Olabilir işte Didem Hanım şimdi.
Neyse saygı duyuyorum, saygı duyuyorum.
Ha işte.
Yani ama siz de her şeyi biliyorsunuz. Şimdi o biz caddede, Sedirler Caddesi'nde yaptığımız...
Beraberdik zaten.
Ha öyle mi? Tamam, o caddede yaptığımız çekim bir ekranlarınıza gelsin. O caddede Yasin kaybolduktan ne kadar süre sonra afişler basıldı Yavuz? Asıldı ya şeyler. Ya kaç hafta sonra o yırtılma?
Hafta değil Didem abla, ikinci gün müydü? Çünkü ikinci günü herhalde.
Hemen sizin eve ne kadar uzaklıkta orası?
Bize 90 kilometre, biz köydeyiz. Orası şehir merkezi.
Şehir merkezinde afişler asılıyor.
Tabii ki. Tabii.
Afişler yani çocuk kaybolduysa bizi arayın. Hı hı.
Abim zaten afişleri asan.
Evet. Ve o sırada da bir süre sonra o afişler orada yırtılıyor falan vesaire.
Aynen öyle. Ben onu bilmiyordum. Sonradan öğrendim yengemgilden.
Tamam. Orada yaptığımız Sedirler Caddesi Hasan Dede Mescit Mahallesi'ymiş. Karatay'a bağlıymış orası. Karatay ilçesi galiba Konya'nın.
Evet. Karatay.
Caddenin adı Sedirler Caddesi, mahallenin adı da Hasan Dede Mescit Mahallesi.
Aynen.
Şimdi orada neden Yasin'in işte kaybolan Yasin'in işte şeylerini, afişlerini yırtma gereğini duydular. Bir kişi, iki kişi bu yırttı. Bazen öyle yani dengesiz tipler oluyor ya. Atıyorlar, yırtıyorlar, çiziyor. Ama yoksa bilinçli bir hareket mi? Biraz baba bilinçli bir hareket olduğunu düşünüyor. Yavuz da öyle, abisi Dursun da öyle, yengesi Fatma da öyle. Orada yaptığımız çekimi Kubilay muhabirimiz oradaydı. Bir ekranlarınıza getirelim hemen.
Orada Yasin'in kayıp ilanları tek tek kayboluyor.
4 Nisan 2016'da Konya'nın Akören ilçesine bağlı Belkuyu köyünden kaybolan Yasin Şahin için Konya'nın muhtelif yerlerinde ailesi duvarlara ilanlar astı ve işte o ilanlardan bir tanesi de Sedirler Mahallesi'ndeydi. Aile birkaç gün sonra ilanların asıldığı bölgeden geçtiğinde ilanların işte aynen bu şekilde dikine şekilde yırtılmış vaziyette olduğunu gördü. Birkaç gün sonrasında yeni asılan ilanların yine aynı şekilde yırtıldığını görünce şüphelenmeye başladılar.
İlanların yırtıldığını gören aile ilanları yeniledi. Tekrardan yeni ilanları astı.
Yırtık ilanların sırrı ne?
Kayıp Yasin Konya merkeze bağlı Sedirler Mahallesi'ne hiç getirilmiş olabilir miydi? Bu ilanları kimler yırttı ve neden yırttı? İşte bu soruya aile yıllarca bir yanıt aradı. Ancak aradan geçen 6 yılın ardından henüz bir yanıt bulunamadı.
Gizemli ihbarcı Yasin'i orada gördü.
Bölgede araştırma yapmaya devam eden aile arkada görülen Karatay Hasan Dudu Aşevi'nden çıkan bir kadının beyanıyla heyecanlandı. Çünkü o kadın bu ağacın dibinde Yasin'e benzeyen bir çocuğun cips yediğini söyledi. Aile burada 15 gün boyunca aramalar yaptı ancak bir neticeye ulaşamadı.
Yasin'e çok benzeyen bir çocuğu orada görmüşler. O çok enteresan. Yani birkaç gün sonra Yasin'in kıyafetlerini falan da anons etmişler.
Üzerindeki elbiseyi tarif ettiler Didem abla. Yani üzerindeki yırtığının şeyini orasıya tarif etti. Ben bile hatırlamıyordum yani o çocuğun o şekilde giyindiğini.
Ne oldu Ümmü? Ne oldu? Ne geçiyor aklından?
Amaçsız olamaz Didem abla.
Amaçsız olamaz. Çocuğunu bir amaç için öldürdüler diyorsun.
Fotoğrafların yırtılması bir amaç, şekilsiz olamaz Didem abla.
Ya da kaçırdılar.
Niye yırtılsın? Kim ne için yırtsın?
Bir çocuk aranıyor orada değil mi? Neden yırsınlar yani? Şimdi ben Fatma Hanım'la konuşayım, neler gördü neler bir de bize anlatsın. Fatma Hanım, o afişleri siz mi astınız orada kocanızla beraber? Bize bir anlatır mısınız lütfen?
Evet, biz bir oraya asmadık, her yere asmıştık. Yani bir hafta boyunca her yeri gezdik. En son oraya geldiğimizde bir hafta sonra tekrar 3 gün sonra vardık. Ortasından yırtmışlar afişi. Tekrar bir daha astık. 2 gün sonra vardığımızda bir daha yırtmışlar. Ama kim yırttı, niye yırttı bilmiyoruz. Okulun önü olunca biz dedik acaba buna çocuklar mı yırttı? Hani başka bir şey yani görmedik.
Bir tane mi afiş? Ama arka arkaya yırtılıyorsa bir tane mi yere astınız afiş yırtılıyor, yoksa arka arkaya astığınız afişler mi yırtılıyor?
Hayır can, hayır o
Heh.
okulun boyundan o sedirlerin yukarı karakoldan aşağıya indik camiye kadar her yere astık biz. Bir oraya değil ki her yere asmıştık ama sadece o okul önüyle Dudu Aşevi'nin önündekiler yırtılıyordu.
Bir tane değil, birkaç tane afiş yırtılıyordu. Doğru mu anladım?
Ha işte evet, caminin önüyle okulun önündeki direkteki ağaçtakiler yırtılıyordu.
Heh. O zaman ya, 300 metre boyunca kaç afiş astınız oraya?
Dediği yer 300 metre veyahut da 500 metre. Heh.
Kaç afiş?
O asabildikleri kadar asmışlar.
Ya bulduğumuz ceyran direği mesela otobüs durakları, ağaçlar işte 50 metreye bir 100 metreye bir asıldı.
Hı. Yani Fatma Hanımcığım şunu anlamaya çalışıyorum. Bir tane iki tane değil de mesela siz 10 tane 20 tane astınız. O afişleri yapıştırdınız daha doğrusu. 10 tane 20 tane afişin neredeyse tamamı hepsi yırtıldı mı? Yırtılmış mı?
Tamamı değil işte bak sadece okulun önüyle aşevinin önündekiler, gerisinde bir şey yok.
Yani yaklaşık 10 tane falan herhalde.
Sadece o aradakiler. Biz de dedik acaba yani bir bilen ya da aynen.
10 tane falan.
Peki ben şuna bir de şöyle bir şey var. Bir kez yırtılıyor hadi diyelim biri yaptı öyle. Arkasından bir daha mesela oluyor. Tekrar mı? Kaç gün sonra bir daha yapıştırdınız afişleri, ondan sonra bir daha yırttılar?
Biz günlük oradaydık. O gün biz aramaya gittiğimizde hani elimizde fotoğraflarla görünce teyzenin biri söyledi. Biz dün bu çocuğu ağacın dibinde görmüştük, cipsi yiyordu dedi. Biz öyle deyince yani bir hafta 10 gün orayı bekledik. Yani bu bir hafta 10 günün içinde yani 2 sefer 3 sefer yırtıldı o ortasından tam göz yüzüyle beraber.
Peki kıyafetleriyle beraber o kıyafetleri tarif eden biri varmış. O kim? Tam olarak nasıl görmüş çocuğu? Kaç gibi görmüş? Nerede görmüş? Bir anlatır mısın onu Fatma Hanım?
Kıyafeti dedi, ayağında terlik vardı dedi, üzerinde çizgili bir kazak var dedi, kot pantolon vardı ayağında dedi, saçı yoktu çocuğun dedi. Allah var, o aralar biz de Yasin'i görmüyorduk bayağı çoktandır, saçı vardığını yoktuğunu bilmiyorduk. Öyle önce biz zaten polisleri aradık.
Saçı yoktu dedi, öyle mi? Ümmü nasıldı çocuğun?
Saçı kesik Didem abla.
He, saçı yokmuş, o bayanın söylediği öyleydi, saçı sıfır davruluydu çocuğun dedi.
Okula gittiği için saçı kısaydı okul şeyine göre.
Hı, kısa kesilmişti.
Kısa kesmiş.
Sıfıra mı vurulmuştu yoksa?
Orada var. Bu işte Didem abla.
Daha Didem abla.
Son hali bu.
Ha böyle. O zaman saçı yokmuş yani.
Son hali bu. Veyahut da biraz daha şey olabilir.
Ay tatlım benim. Ne zaman çekildi bu fotoğraf?
Son hali.
Son hali dediğin ne kadar önce çekildi kaybolmadan?
Yani bunu öğretmeni çekmiş kaybolmadan belki bir hafta.
Ay tatlım benim ya.
Bir hafta.
Peki Ümmü, senin neyse. Ümmü kafasını yani bir yerinde şey mi vardı? Tümör tarzı bir şey mi vardı? Su mu topluyordu? Nasıldı?
Yok Didem abla. Şuradan ya sağında ya solunda şöyle.
Ne vardı orada?
Ameliyat yeri var.
Ameliyat yeri var, tamam. Su mu topluyordu kafası? Hidrosefali deniyor galiba o hastalığın adına.
Şura şöyle şişme yapıyor Didem abla. Tam şu bölge şöyle evet topluyor.
Heh. Su topluyor şu bölge.
Şırıngayla aldılar aldılar.
Hı hı.
Dağılmadı. Bir defa
O 3 aylıkken Didem abla. O ameliyat olduğu şey oldu geçti.
Yani en son kaybolduğunda onu başka bir nedenden dolayı soruyorum da şimdi onu daha
ameliyattan sonra
Ha, iz vardı.
sonra.
iz var Didem abla.
İz değil, iz değil. Böyle su kesecikleri falan var mıydı en son?
Hayır.
Yok yok, ameliyat izleri var Didem abla.
Ha, ama
Öyle burada bir sıkıntısı yok. Gördüğün düzen.
tamam, onu daha sonra başka bir olaydan dolayı soruyorum da yani kafasında su kesecikleri öyle bir şey yoktu yani.
Yok.
Yok yok Didem abla, düzelmişti. Ameliyattan sonra düzeldi ama bu ameliyatın yerleri, dikiş yerleri belirliydi.
Ama o kişi... Peki Fatma Hanımcığım şimdi...